Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni paket geldi hocam. Yeni eklenen oyuncumuz var. Diğerleri vardı zaten. Şöyle paketimiz şu şekilde hocam. Cannavaro geldi yine. Yıkılmaz kale özelliğiyle. Lizarazu geldi. Pike yapan ortacı ve Chiellini. Şöyle hocam. Mourinho gelmişti. Bu da geçen haftaki haberler. Sitede bakım varmış. Bu hafta güncelleme gelecek dendi. Şöyle. Geldik hocam. 10 tane top açacağım. Bakalım Epic kazanabilecek miyiz? Şöyle. Geldim hocam. Hepsini tekli açmayı düşünüyorum. Şöyle geldik hocam. Bir bildirim geldi ama bize değil. Şöyle. Verir misin? Dönebilir ama çok düşük bir ihtimal. Gene de bekleyelim. Döndü. Şaka mı? Ne? <laughs> Oyunun en iyi stoperini 3. de çıkardı. Cidden şu an oyunun en iyi stoperini çıkardım. Oyunun değil, dünyanın en iyi stoperi. Gelmiş geçmiş en iyi stoperlerden birisi hocam. Cannavaro 3. de çıktı. Şaka gibi 3. de Cannavaro çıkardık. 3. de Cannavaro döner mi dedim. Çok düşük bir ihtimaldi. Şöyle kilitleyelim hocam. Aman başına bir şey gelmesin Cannavaro. Sadece toplar gelsin hocam diyelim. Şöyle. Geldik hocam. Çık abi, tamamdır. 147'ye aldık. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Videodan önce 2 tane açtım, dedim ki yatırayım 3.'yü deneyeceğim diye. Abicim ben kalan parayı Mourinho'ya basarım. Mourinho'yu alırım. Paşalar gibi de denerim. Paşalar gibi denerim. Mourinho'mu aldım abi. Ben uzun topla kontra atak oynatıyorum. Yani Mourinho'yu da kullanırız hocam. Mourinho'yu da kullanırız. Şöyle şuradan ödülümüzü de toplayalım. Çok hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Şöyle. Geldik hocam. Geldik. Chiellini de ver bize. Bize Chiellini'yi de ver. Bize Chiellini'yi de ver. <laughs> Az önce de böyle oldu geldi. İnanılmaz. Ben lazerleri görünce çok şaşırdım. Dedim ki renkli kart gelse fake atmaz Konami. Çok şaşırdım hocam. Şu an gerçekten şoklar içerisindeyim.
106 oluyor, 106. Takımımıza hemen ekliyoruz. Yanında da Puyol'u çıkartmıştım ben bu hesabı. Puyol'da da tek atmıştım. Bunda da 3. topta geldi. İnanılmaz. İnanılmaz hocam. Şöyle geçtim bunu da. Arnautovic geldi. Şöyle hocam 240 kaldı. Yani diğerlerine de denemek istiyorum ama bundan devam edelim hocam. Şöyle. Geldim hocam. Sonuncu topumuz. Deniyoruz. Verir misin? Yanlışına bastım. Şöyle hızlıca açtım hocam. Bunda da verirsen inanılmaz bir top açılımı olur. Bir onlu da iki tane yazar hocam. Haneye yazar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun şöyle. Hocam. Geldik hemen kadromuza ekleyelim. Bayağı stoper oldu bu hesapta da. Konuşamıyorum. O derece şu an fenasal. Fenasal. Üçüncü topta geldi. Ve ben internette gördüm arkadaşlar. Genelde çıkaranlar 3. topta çıkarmış. Ben de o yüzden dedim ki tekli deneyeyim. Tekli deneyeyim. Şansımız eğer yaver giderse çıkar. Ve video çektim. İnanılmaz. Çekmeyecektim normalde. Ama işte çıkacağı varmış hocam. Geleceği varmış. Demek ki. Şanslı abi bu hesap. Şanslı. Çoğu karaktere tek atmıştım. Şevçenko'ya yine aynı şekilde. Şöyle Drogba'mız da var bu hesapta. Seni fullesek hocam. Görsek takımda. Şöyle 26 küsür oldu. Bir tane daha oyuncumuz yok mu? Yollayacağımız. Hocam birinizi yollayalım. Ya da yollamayalım. Buradan direkt antrenman puanı alalım hocam. Geldik. Geldik hocam. GP ile dedik. Sanırım bu değil. Bunu almamız gerekiyordu. Bunu da alalım. Kesin olsun. Oyunun en iyi stoperi. En iyi stoperi. Şöyle geldik hocam.
Şöyle 105 hocam. Güçlendiricimiz de yok. Şansımıza 106 olduğunu göremeyeceğiz. Şöyle Mourinho'yu da koyduk hocam. Uzun topla kontra. Takım efsane olmaya başladı. Takım iyi olmaya başladı. İyi olma yolunda ilerliyoruz. Videomuz bu şekildeydi. Bayağı şanslı bir top açılımı oldu. Yani çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Bu da 100 oluyor arkadaş. Bu hesap ne kadar şanslı. Bakın hocam. Şevçenko'ya tek attık. Puyol tekliden çıktı. Direkt ilk açmamdan geldi. Ücretsiz oyunculardan bu ikisini çıkardım hocam. Fletcher'la Schneider. Belletti'yi de ücretsizden almıştım. Yani o paketten de 3 oyuncu var. Şöyle Drogba var hesapta. Yani fazla söze gerek yok. Dediğim gibi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın hocam.